Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Ne oldu? Vardığın menzilde aldığın haberler... ...seni Karacahisar'ın surlarına mı toslattı? Abi. De hele. Şimdi ne yapacaksın? Aklı ziyan laflar edip... ...eşkıyanın arkasında fitneler olduğunu söyleyerek... ...ne murat edersin ha? Yaptığın hataları inlerin, cinlerin üstüne atarak bu beladan kurtulacağını mı sandın? İn de, cin de insanın içine yuvalanır Ural Bey. Hele ki hırstan azgınlaşan itlerin içine yuvalanır. O itin kim olduğundan zerrece şüphemiz yoktur. Lafı eveleyip geveleme Ertuğrul Bey. Ne diyeceksen adam gibi söyle. Konstantiniyye'ye giden kilimleri yakan, alplerimi öldüren, kara Kankolusu da Francesco'yu da başımıza bela eden aynı ittir. Muradımı sorarsan, o itin peşine düşmektir aldığı her nefes boğazına düğümlenecek. Attığı her adımda etinden parça kopacak. Kimmiş bu it? Söyle biz de bilelim. Öyle. Beyliğinin arkasına sığınıp laf çevirmekle her olunmaz. Senin erlik anlayışın bu mudur Ertuğrul Bey? Hapsı! Ertuğrul Bey! Abi! Ne edersiniz siz? Bu ne lale ya bey? Galiba onların meselesidir. あっ。 Arturul Bey. Durasan artık. Bunun sonunda nice Yiğit Alp canından olur bilmez misin beyim? O it. Hangi otağın gölgesine sığınırsa sığınsın... ...benden kaçamayacak Aliyar Bey. Oğlumla hatunumun canına kastedenlerin... Hanlı pazara göz dikenlerin otağlarını başlarına yıkmadan durmayacağım. Diyeceğim budur. Vesveselerinle yanacaksın Ertuğrul. Itamların senin mezarın olacak. Abi. Yeter.